Herkese merhabalar, hoş geldiniz evimize canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bakın bugün de hava böyle yağışlı. Mersin'de hava yağışlı canlarım. Bir de rüzgarlı. Baya bir rüzgar var. Şöyle. Şuraya da sağ olsun Hakan pazar günüydü. Evet, pazar günü yıkadı burayı. Öyle. Şimdi içeriye geçelim. Hava soğuk vallahi, böyle bir şey var. Bugün yağmur yağıyordu, bulutluydu. Bakın ben de üstüme böyle ince yorgan örttüm. Dediğim gibi bayağı şeydi. Bir de böyle karanlık çöktü yani. Normalde güneşli günlerde böyle bu saatlerde bile böyle aydınlık oluyor. Bugün ise bulutlu olduğu için böyle oldu. Bir iki